Selamlar herkese, Hançer ben. Bugünkü oyunumuz Supraland Six Inches Under. Bu serinin ikinci oyunu, birinci oyunu olan Supraland'i kanalda bulabilirsiniz. Çok bayılmıştım bunu görünce, bu ay çıktı ikincisi. Merak ettim, indirdim ve sizlerle oynamaya, keşfetmeye karar verdim. First person bir keşif oyunu, bir puzzle çözme oyunu, oldukça keyifli bir oyunu ve beklentilerim oldukça yüksek. Hadi play üzerinden bir save slot seçip sizinle keşfe dalalım. Böyle bir çöp adamı oynuyorsunuz. Bir hikayesi de var. Open world bir haritada puzzle'lar çözüyorsunuz. Combat da var ufak tefek. Ve bir hikaye çerçevesinde günaydın diye achievement aldım oyuna başladığım anda. Kapıyı çalıyorlar. Tembel kalk diyor. Şunu mu çevirmem gerekiyor? Yes. Roketi fırlatacakmışız. Herkese ihtiyacımız var güvenlik için diyor. Geçmeme izin vermiyor. Okey. Bu benim odam mı? Evet, <laughs> karakterimizin de kafası hariç görebiliyorsunuz aşağı baktığında. Ki gayet mantıklı. Yes. Evet, ikinci oyun devamı herhalde. Birinci oyunda da bu minyatür şehirde <laughs> kralla kraliçe bunlar başlamıştık. Şurada arkada bir çocuk var devasa boyutlarda. Biz ise küçük çöp adamlarız. Arka bahçede bir köyümüz var <laughs> anladığım kadarıyla. Evet, bir roket ateşleyeceğiz gibi duruyor. Kameralar vesaire var. Bu ne? Astronot sanırım bu da. Bayağı geyik bir oyun bu arada. Güzel tarafımdan çek diyor. Evet, karın kasları bile var. Sarı saçları vesaire. Herhalde rokete binecek bu. Tarihi bir şey yaşıyoruz bugün diyor. Eve gidecekmişiz. <laughs> Hedefimiz bu. Roketle arkadaşlar arka bahçeden eve gideceğiz. O jetpack'i de var. %99 havaya uçacak o roket. Kral mı patlatacak? 3, 2, 1, ateşle. Çalışmadı. Tamir et diyor. Bana bakıyor herhalde. Yes. Ben tesisatçı gibi bir şeyim muhtemelen. Plumber diyorlar bana. Boruyu tamir et diyor. Evet. Bozulmuş bir boru var. Herkes bana bakıyor. Şu anda heyecanlandım açıkçası. Büyük rezillik. Nasıl tamir edeceğim bunu? Replace diyor. Yeni bir tane mi bulmam gerekiyor acaba? Kameralar da var. Çömelebiliyor muyum? Şu el sallayalım. Anneme babama selam söylüyorum buradan.
Ne yapmamı bekliyorlar? Tamir et diyor. Buralardan geçemiyoruz vesaire. Şurada bir şey olabilir mi? Burası benim odam mı? Silgi arkadaşlar yatak bu arada. Küçükken şu mavi tarafın tükenmezi sildiğine inanırdık. Öyle şehir efsaneleri, hikayeleri vardı. Şuradan bulabilirim belki. Bir tane yedek depo gibi bir şeye benziyor. Yes, buldum. Taşıyor muyum? Evet. Böyle puzzle çözme üzerine bazıları hikayede size puzzle'lar çözmenizi bekleyecekler. Bazen de kendiniz gezeceksiniz, çözeceksiniz. Skill point'ler toplayıp para toplayacaksınız vesaire. Yes. Bunu <laughs> nasıl takmam gerekiyor? E ile, yes. E ile çıkardım. Ve taktım. Buyurun. Çevirmemi de mi bekliyorsunuz? Çevirdim. Yes. Bir tane <laughs> boruya mı bağlıymış bütün roketin çalışma şeyi? Ateşle bakalım kral. Achievement'lar geliyor. Roketi ateşledik. Roket de patates boyutunda bir şey herhalde maksimum. Nereye gidiyor? Gerçekten gidiyor eve. Hadi bakalım. Bu ses de ne diyor? Ah, çocuk şeyi yıkıyor. Köyü yıkıyor. Ne yapmam gerekiyor? Gel diyor. Şu arkadaşla gideceğiz. Go go go. Ne yapmamı istiyorsun? Aşağı atlıyorum. Hadi atladım. Tahminimce aşağı atlama. Evet. Şeye git diyor. Bunker'ın Türkçesi ne? İşte yeraltı sığınağına git diyor. Space'le zıpla. Tutorial gibi bir şey. <laughs> Koşuşa bakar mısınız? Naruto gibi koşuyorlar. Aa, ninja koşuşu eklemişler. Evet, darmadağın oluyor köyümüz. Herhalde shift'le koşuyorum da koşmuyor açıkçası. Shift'e bastığımda yürüyor şu anda. Elektrik gitmiş. Açamıyoruz kapıyı. Arkadan dolanıp vanayı açmalısın. Her şey vanalar üzerine <laughs> arkadaşlar. Oyunda. Kral geldi. Kraliyet. İki tane mi kral var? Ha, mavi kral var. Bir de kırmızı kral var arkadaşlar. Bu ne? Korsan? <laughs> Kafasında şey yüksük mü? Ne denir buna? Terzilerin şeyi. Neyse devam edelim. Ne yapmam istiyor? Oraya gitmem istiyor. Oraya nasıl gideceğim? Herhalde arkadan dolanacağım. İlk oyunda işte mavilerin ve kırmızıların köyü farklıydı. Herhalde barış yapmışlar. Onu bitirince şuradan ellerini uzatıyor. Nereden gitmem gerekiyor? Şu borulardan zıplamak bir olasılık mı? Birileri atlıyor aşağıya.
Şöyle bir tahminim var. Şöyle bir şey yapsam. Hoppa. Ha, buraya atlayamam. Ama buraya gelebilirim. Geldim. Upgrade'i al diyor. Speed çarpı 2. Koşma hızımız 2'ye katlandı. Böyle upgrade'ler vesaire de toplayacağız karakterimizi geliştirmek için. Hop, evet artık zıplayabiliyoruz. Herhalde şuraya yes. Otomatik sprint atıyoruz artık. Geldik sayılır. Burayı nasıl tırmanacağım? Bilmiyorum. Şuradan zıplasam. Yes. Doğru yere mi gidiyorum? Bir havuza düştük. Bu ne, kaşık mı? Evet. Efsane küçüğüz ya. Kaşığın dörtte biri kadar bir boyutumuz var. Buradan değil. Buradan olabilir mi? Oyunu mesela quest markerlar falan da göstermiyor. Bayağı kendiniz çözmeniz gerekiyor veya internetten bakacaksınız. Şurayı hoppa öne doğru yattım atlarken. Atlayabildik. Nereye saklamışsınız vanayı gerçekten ya? Bunu da çevirdim. Bizi burada bırakacaklar kesin. Herkes içeri. Geri gel diyor. Ah, altımızdaki cam çatladı ve nereye düştük? Tutorial'ı bitirdik herhalde. Yes. Ampuller nedir? Şunlar ne? Minecraft küplerine benziyorlar. Arkada da altında bir küp var. Herhalde ileride kıracağız onları skill'ler kazandıkça. Bir şeyler bulacağız gibi hissediyorum. Ama hadi devam edelim. Bunlar Lego parçaları. Orada da bir şey var. Chest mi var orada? Yes. Ama muhtemelen skill kazanmamız gerekiyor onları açabilmek için. Mavi canavar diyor. Başka, başka bir köye geldik. Beyazların köyüne geldik şimdi de. Ha, burada paralar vesaire var. Onları toplayınca skill açabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Ama yavaş yavaş. Şunu alabiliyor muyum? Yes.
Bu ne? Kaşığın üstünde bir bilye var. Neden mavisin diyor. Param varsa satın alabilirsin. Bir param var arkadaşlar. Zıplama yüksekliğimizi 10 paraya arttırabiliyoruz. Diz bükmek. Ne demek bilmiyorum. Ya da pickaxe. Bunların hiçbirine param yok. Bu ne? Geri koy yerine diyor metal top. Elleme çocuğun diyor. <laughs> Okey. Şunu alabiliyor muyum? Yes, biraz para toplayalım. Bu nedir? Hop, bir şey açıyor. Sanırım knee bending'i almamız gerekiyor. Çömelmek gibi bir şey. Şuradan geçmek için. Öyle gördüğünüz her şeyi alamıyorsunuz bu oyunda. Toplayamıyorsunuz. İleride skill'leri toplayınca şuna basınca ne oluyor? Alabiliyorsunuz. Mesela bu kapıyı açtı ama <laughs> hemen kapanıyor. Metal topu alıp onun üstüne koyacağım mesela. Atarlanmazlarsa. Bence bir puzzle bu. Bakalım olacak mı? Yes. Böyle puzzle'lar çözüyorsunuz. 3 gold mu geldi? Fena değil. Çocuğun topunu geri götürelim. Ya da şöyle bir şey yapabilir miyim? Bunu koyup üstüne zıplayabilir miyim? Galiba yapamıyorum. Neyse, çok kasmaya gerek yok. Şuraya geri bırakalım. Bu ne yapıyor? Bir şeye bağlı değil. Neyse, devam. Şunları bile alamıyorum. Çömelme C'ye basıyorum. Kontrole basıyorum ve EQ belki almadık. Belki almadık çömelmeyi. Dalga geçiyorsun. Yukarıda bir dünya yok diyor. <laughs> Bunlar yeraltı şeyleri. Çöp adamları. Yeryüzüne inanmıyorlar. Şimdi bunların kralını falan da bulacağız herhalde. Şunları alamamam çok gıcık. Muhtemelen benim kabızlığım ama dediğim gibi skill'i almamış olabiliriz. Şu ne? Hop. Mesela gizli sandık buldum. Secret area. 11 paramız oldu. Hızlıca mağazaya geri dönüyorum. Skill'lerden birini alabilirim belki.
Knee bending. Aldım. Heh, aynen. Kontrolle eğilebiliyoruz artık. Eğilmek için bile hop buraya girdim. 2 gold. Nice. Yeni bir yere mi geldik? Mesela buradan bile bir sürü puzzle çıktı gördüğünüz gibi. Yeni bir yere girdiğimiz için. Burada şunlardan bile zıplarız belki. Keşifin sonu yok ya. Oyunun keyifli yanlarından biri gerçekten open world. Ve skill topladıkça geri gelip bir sürü şey keşfedebiliyorsunuz. Şunu mesela hiç görmedim. Evet, Minecraft blokları var. Ha, pickaxe alacağız. Okey. Şurada satıyorlar ya 42 gold'a. Bunu alınca onları kırabileceğiz muhtemelen. Ama 42 gold'a çok var daha. Sadece 7 gold'umuz var. Güzel, artık çömelebiliyoruz. Çömelmek için yani bir şey satın almanız gereken tek oyun herhalde. Şu yukarı çıkmam gerekiyor. Yukarı çıkmak için şu taşlardan zıplamam gerekiyor. Bu ne yapıyor? Üstüne mi zıplıyoruz? Hiçbir fikrim yok. Zıplamam çok şey ya, çok düşük. 10 gold'da aslında o zıplama şeyini satın almam lazım. 9 gold'um var. Hemen gidip bir tane daha bulayım. Çünkü zıplamamız aşırı düşük. 10 gold'tu değil mi zıplama? Yes. Bir tane daha para bulmamız gerekiyor buralarda. Buldum bile. Yes. Aldım. Evet, bayağı fark etti. Buralara artık çıkabiliyorum. Bu ne? Hapishane gibi bir şey. Ya da şehir mi? Ne isim geliyor? Bunları alabilecek miyim? Evet. Bayağı gördüğünüz gibi her aldığınız skill'de yeni şey... Aa, burada da varmış. Yeni yerleri açabiliyorsunuz. Basılı tutarsan daha yükseğe sıçrayabilirsin diyor. 5 yazıyor üstünde. 4, 3. <laughs> Böyle bir zaman şeyi var. Ne yapmam gerekiyor? Ha, ateşi söndürüyor. Okey. Ama zıplayabilir miyim oraya? Efsane zıpladım. Okey.
Hey diyor. Bu kibrit kutusunu buldum. Ama yakacak hiçbir şeyim yok. Şöyle sürtsem <laughs> tuğlaya. Şuradaki para ne ya? Ha, buradaki şeyi yakarak çömelebiliyor muyum? Yok. Kibriti yakarak oradaki parayı almam gerekiyor. Böyle mesela ufacık minimalist bir puzzle ama çok hoş bence açıkçası. Ha, buradan yakacağız. Tamam. Aa, ben yandım. Yandım mı? Böyle yapsam. Gördüğünüz gibi mesela çok ufak bir puzzle'dı. Bunu yakabiliyor muyum? Ah, keşke yakmasaydım, köprüyü yaktım. Çok çok ufak bir puzzle'dı ama o bir gold bile yani tatmin etti beni. Ha, şurada tepede de var. Aynen yandı. Burada yol varmış bu arada. Bu ne yapıyor? Bilmiyorum. Bunu satacağım. Neyse, şurada yukarıda da gold var. Hatta onun üstünde taşlar var. Gördüğünüz... Aa, burada bir tane ev var. Yani aşağı düştüm. Bir tanecik küçücük yerde kaç tane puzzle var görüyorsunuz. Aa, şuraya da yakmam gerekiyor. Yes. Ve şey yani çözdüm diyorsunuz. Buraya geçebilecek miyim? Ama bitmiyor. <laughs> O kadar çok puzzle var ki. Şunu tesadüfen gördüm. Burayı açtık. Burada yeni bir bölge çıktı kestirme. Save yaptı. Bu yandan yani puzzle oyunlarını seviyorsanız, ben hastası değilim ama bu oyun öyle bir sunuyor ki puzzle'ları çok çok keyifliler. Hepsini çözünce bir ödül yani hissediyorsunuz. İyi hissediyorsunuz diyebilirim. Bunu nasıl açabiliyor muyum? Şuradan ya hadi. Yes. Yeşil bir şey daha açtım mesela. Ne? Bu nereye gidiyor? Hop. Beni <laughs> bir yere fırlattı. Sanırım şuna değmemeliyim. Tehlikeli duruyor. Aa, ne yapıyorum? Neredeyim ya? Şuna girelim. Geri attı. Okey. Buradan buraya bir geçiş gibi bir şey. Bir tünel. Şu Legoların üstünde de sandık var mesela. Nasıl alacağım hiçbir fikrim yok. Şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Belki de buna girme hızıma bağlı olarak sıçrıyorumdur. Ah! Ucundan düştüm. Ucundan düştüm. Bunların hepsini geri dönüp çözebiliyorsunuz ya. Burada da yakılacak bir şey var. Mesela kibritim yok ama.
Hoppa. Lava düşmek istemiyorum. Metal bir top var. Bunu ne yapacağız acaba? El arabası var bir tane de. Topu summonluyor geri. Metali ne yapacağız? Şunlar da bir mekanizma ama bunları daha çözemedim. Şu adama gidelim. Belki bize taktik verir. <laughs> Toplarım yanıyor diyor. Lavada şu topu kastediyor herhalde biraz. Espri yapıyor. Bu kablo nedir? Tavana bağlı. Belki bunda bir puzzle vardır. Ama şuraya zıplasam. Burayı çözemedim. Topu atınca ne oluyor buraya? Yok oluyor. Orada baştan. Okey. Burayı çözemedim. Buraya sonra geliriz. Şöyle bir şey yapsam. Hop. Hop, onu da aldım. Nice. Okey. Halen ilk bölgedeyiz gördüğünüz gibi ve onlarca puzzle var ya. Şuradan devam edelim. Yok. Buradandı. Evet, zıplamayı aldığımıza göre burayı da geçebileceğiz. Şuraya gitmek istiyorum. Mesela burayı da kırabiliyorsunuz o pickaxe'i alınca. Arkasında bir sürü şey var. Shortcut. Kestirme. Bu ne yapıyor? Okey. Bunun üstüne sıçrıyorsunuz. Hop, fırlatıyor sizi. Havada da para kaptım. Şurada da para var. Yes, onu da aldım. Gözüme çarptı arkadaşlar. Şu yukarıda da sandık var. Onu kim bilir nasıl alıyoruz. Şöyle bir şey deneyeceğim. Kendimi fırlatacağım şuradan. Havada yok. Neyse, çok <laughs> çok zorladım şansımı. Ups, ups, aşağı düştüm. Ne yapacağız? Şuradan geçmemiz lazım. Yes.
Aa, bir kafes var. Sandık var arkasında. Yukarıdan geçebiliyoruz sanırım. Hop. Aa. Çok zor. Bir daha deneyeyim. Ama zor ya. Tutunma gibi bir şey olmadıkça oraya zıplamamız da mümkün değil gibi. Ne kaldı? Orayı da kıramıyoruz. Pickaxe toplayacak 40 küsür gerekiyordu değil mi? Paramız da yok. Ya, yes, bu tarafta da tıkandım. Bu bizi buraya atıyor. Yeah. Hadi geri dönelim. Kaç gerekiyor? 42. Hayatta toplayamam o parayı. Şurası var değil mi bir de? Burayı da çözemedik. Bizi fırlatıyor ama çok uzağa fırlatıyor. Belki de ileride double jump alacağız arkadaşlar. Havada bir daha zıplayıp oraya sandığa varacağız gibi hissediyorum. Burada karşıya geçmemiz gerekiyor. Yukarıda altın bir şeyler var. Şurada bir ip var. Hah, okey. Şu üstteki şeyi yakmamız gerekiyor. Nasıl yakacağız? Çivinin üstüne basabiliyor muyum? Galiba. Galiba basabiliyorum. Yes. Ama çok yüksek orası. Şansım yok. Şuradan... Ah, yeni bir yer buldum. Eğilerek geçtim ama ışık yok. Aa, hiçbir şey görmüyorum. Tamir edemiyor muyuz şunu? Ha, bir kör bir şekilde gideceğim arkadaşlar. Hatta arkama bakarak gideceğim. Gidiyorum. Hiçbir şey görmüyorum şu anda. Hiçbir şey görmüyorum. Kibritle falan gelmemiz gerekiyor buraya.
Evet, puzzle'lar zorlaştı açıkçası. Kibritle gelemem buraya. Diğer map'ten neden gelemem? Çünkü bu şelaleyi yapmışlar. Kibrit sönecek orada. Muhtemelen. Bakalım şöyle. Buradan biraz gözüküyor ilerisi ama yok yani. Aydınlatacak kadar gözükmüyor. Evet, bunu aktive etmemiz gerekiyor. Bu bizi zıplatacak karşıya. Ama bunu aktive etmek için şu butonu yakmamız gerekiyor. Aa, şurada da bir kapı var. Ya oraya gidemiyorum. Karanlık orası. Biraz taktik ver ya. Espri yapacağına. Şuraya zıplasam. Hoppa. Şurayı halen yakamıyorum. Çivinin üstünde bir dengeye durabilsem ki böyle değil bence çözümü ya. Yes. Ah. Ah ah ah. Evet, tıkandım arkadaşlar. <laughs> Buraya kadarmış. Ne kadar olmuş? 26 dakika olmuş zaten. Bence yeterli bir süre. Nispeten oyunu sizlere yansıtabilmek açısından. Birincisine çok benziyor. Birkaç mekanik daha katmışlar açıkçası. Grafikleri biraz toparlamışlar ve oldukça tatlı. Yani puzzle severlere bir cevher bir oyun bu açıkçası. Ve kolay da değil yani. <laughs> Gördüğünüz gibi birkaç tane şeyi çözdük ama şu anda tıkandım. Bazı noktalarda da kendinizi çıldırtmamak için internetten bakmanız gerekiyor muhtemelen. Fakat onun haricinde açıkçası oldukça zevkli bir oyun bu. Çok uzun da değil. Maksimum 8-10 saatlik bir gameplay'i var. Öyle günlerce, haftalarca oynayacağınız bir oyun değil. Fakat şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer bu tarz oyunları seviyorsanız. Burada veda ediyorum sizlere. Şuradaki paraları nasıl alacağım? Şu şeyin üstüne atlasam. Hoppa hoppa. Çok yakın. Burada veda ediyorum sizlere. Ben biraz daha oynamaya devam edeceğim. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Video hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakıp kanala abone olmayı düşünebilirsiniz. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere.